Selamlar arkadaşlar. Biz bir kahve içmeye geldik. Kahve, pasta. Şunların ikisi arkadaşlar, şu 4 sterlin resmen, o da ediyor aşağı yukarı 5 euro. Şu da 2,5, 2,60 falan. Amerikan kahvesiymiş. Sütlü, şekerli. Arkadaşlar şöyle bir şey aldı. Onunki de 4, hatta 4,85 mi ne? Yanımızda şişeler böyle. Numaralı şişeler, numaralı yazmışlar böyle. Mekan güzel, fena değil. Şöyle. Biraz sağ tarafı pek çekemiyorum. İnsanlar var. Rahatsız etmeyelim. Valla bunların ikisi toplam fiyatı işte euro olarak
15.
Ha, yok benimkinin ha, toplam evet 15 sterlin. O da ediyor 17 euro aşağı yukarı. Şöyle abo. Ama şu benimkiler şu 4. Şu da 2,5, 2,60.
Ama iyi duruyor sen.
Benimki nereydi? Fındıklı değil mi?
Şokolade.
Evet, fındıklı çikolatalı. Arkadaşlar aha orada fındık gözüküyor. Saklanmış oraya. Ben de şunun bir tadına bir bakayım arkadaşlar. Ama 4 sterline verdiğimiz kadar değer mi? 4,5-5 euroya yakın arkadaşlar şu. Bismillah. Ya. Acayip güzel. Çikolatalı pasta ya. Çikolatalı fındıklı pasta. Bu full çikolata. Full. Abo dişim sızladı. Abo. Vallahi dişim sızladı. Full çikolata. Full. Aha diş kalmadı. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Böyle bu da bir kısa bir vlog olarak olsun. Şöyle sizlere biraz dışarıyı göstereyim. Böyle bir yerdeyiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ciao bella.